Sonra da teker teker bir kere daha çekersin.
Güzel oyna. Çünkü yakında sinemalarda.
Ben Türkmenim.
Ne?
Bugün Bakır abi davet etti beni. Oradaydım.
Bakır?
Ya yok mu bizim Bakır abi? Kongre ilçe başkanı.
Ha ama.
Yemek yedik beraber. Çok şey yaptı yani. Var ya kızım, ben orada acayip işler yapacağım.
Ben de gidiyorum yakında. Çok yakında. Yakında Rojda Kod Melike'nin görsellerine bakar arkadaşlarına gösterirsin artık.
Vay. Sen keleşi taşıyabilecek misin kızım?
Sululaşma. Bana abla de zibidi.
Yahu nasıl korktun Fatma, nasıl korktun? Allah seni inandırsın ya. Ya insan biraz dikkat ediverir Fatma, gözünü seveyim ya. Allah Allah.
Aman be İbrahim. Burada kaybolmayacağız da nerede kaybolacağız? Ha? Nerede kaybolacağız?
Ya Allah'tan Cinayet'in orada bir beyefendi vardı da siz şey etmeyin İbrahim Bey dedim, merak etmeyin. Biz Suudi polisten dedi bağlantı kuruver. Ne Suudi polis dedim. Bak şimdi birdenbire. Su- Suudi polisten ya dedim Fatma dedim banka mı soyuver dedim. Suudi polisten şey de veriyorsunuz dedim.
Kim banka soymuş İbrahim?
Kim banka soymuş? Ya lafın gelişi diyor Fatma, gözünü seveyim ya. Neyse Suudi polis dedi ki bir tane resim dedi adam bir şey lazım dedi. E dedi pasaporta bak. Pasaportun resminden şey de verin dedim polis dedim şey de versin Suudi polis. Orada pasaporttaki şey dedim dedim. Ben dedim kalkıp dedim Fatma'yı cebimden mi taşı ama Fatma'nın resmini cebimden mi taşıvereceğim dedim. Oradan şey de versin dedim. Onun arkasından işte Habeşistan dedim ama Habeşistan diyorum Pakistan otobüsü deyiverdim ya.
Kayboldum diye pek sevindin değil mi İbrahim?
Ne?
Tüh. Ya Allah kuru iftiradan saklayıversin. Allah kuru iftiradan saklayıversin ya. Ya neler diyorsun Fatma sen, Allah'ını seversen ya. Neler diyorsun ya?
Dua et hacıdayız.
Ediyorum. Ben her dakika dua ediyorum. Her dakika. Allah'ım diyorum sen be, benim aklıma mukayyet ol diyorum. Allah'ım sen bana sabır ver diyorum. Her namazdan sonra diyorum ki Allah'ım sen beni şu imtihandan alnımın akıyla çıkarıver ya Rabbim diye dua ediveriyorum ben. Her, her dakika her... Ne, ne oldu sen şimdi niye alıveriyorsun? Hayır ben çok mu şey ettim konuşuverdim. Ya telaştan ben ne dediğimi bilmiyorum gerçekten. Sen şey ediverme ya.
Osman'ı çok özledim be İbrahim.
Hayda.
Osman'ımı özledim. Küçük Osman'ımı özledim. Zeliha'mı özledim. Serbülent'i özledim. Evimi özledim be İbrahim. Memleketi özledim, memleketi.
Hayda. Hayda. Atilla mayda.
Memleketi özlemek günah olmaz değil mi? Ha? Günah olmaz değil mi?
Yemeğe biraz geç kalmışsınız başçavuşum. Otur.
Teğmenim ben daldım ya. Seni de fark etmedim.
Biliyorsun yarın devriyemiz var.
Ha, yarın devriyemiz var.
Düşünüyorum da devriyeye biraz erken çıksak. Hani görev alanında nasıl derler, böyle biraz geniş tutsak. Sanırım o kadar da sorun olmaz herhalde ha? Ne dersin başçavuşum?
Vallahi ben de tam onu düşünüyordum şimdi Teğmenim.
sıfır dört hareket saati. Sayımız da mühimmatımız da takviyeli olsun.
Anlaşıldı Teğmenim. Ula soğuk moğuk dedik ama adamsın, harbi adamsın ya. Vallahi adamsın ya. <laughs> Affedersin Teğmenim, ben böyle heyecan şey yapınca işi tezahürata döktük.
İyi geceler başçavuşum.
İyi geceler Teğmenim. İyi geceler.
Nerhet. Evana sibe haber dede. Kapıdaki nöbetçilere söyleyin dikkatli olsunlar. Başlarında duranları da bana yollayın, talimat vereceğim. Deherre.
Saat kaç olmuştur?
Sekiz. Belki de dokuzdur.
Komutan.
Söyle çenesi düşük. Söyle.
Komutan. Biliyorum şimdi diyeceksin ki herkes aç diyeceksin ama... Ama ben çok açım komutanım ya.
Herkes aç geberekli.
Ya gözümü kapıyorum tavuk geçiyor. Açıyorum güveç geçiyor. Kavurma geçiyor ya.
Güzel mi bari?
Of. Sen ne diyorsun komutan? Yani hep beraber hepimiz yiyebiliriz. Yani hepimiz yiyelim.
Ercü. Kardeşim kurbanın olayım açma bu konuları. Bak çok kötü oluyoruz.
Komutanım, bence uyuyak.
Bu artık çok kaşınıyor ya.
Taner. Ayaklarını kımıldat biraz. Sabit durma. Beyler süngüyü düşürmeyin. Sakın. Bu adam bizi öldürecek olsa da son dakikalarımızda onu mutlu etmeyelim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Anlaşıldı komutanım.
Güzel.
Komutanım. Bizi bulamayacaklar değil mi?
Haklısın Ali. Uyusak hiç fena olmayacak.
Uyudurlar mı hiç, şunlara bak. Azrail'le zallağa geldi işte. Sallak kafalılar.
Ya bu kadar vereceksen verme kardeşim ya. Bak bu boğazımın şuraları var ya bak. Heh. Yazın.